Herkese merhaba. Bugün soru çözümü yapacağız. Bundan sonraki videomuzda konu anlatımı olacak. Şimdi sorularımıza bakalım. Bize sorularımızda ne diyor? Bir inceleyelim soruyu. Yukarıdaki bilgilerden hangileri dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin ortak özelliğidir? Şimdi ben zaten bu konuyu anlatırken size söylemiştim. Birçoğu birbirine çok benziyor. Çünkü şekil olarak birbirlerine çok benziyorlar ve ortak özellikleri çok fazla. Şimdi bakalım ne diyor bize? Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin ortak özelliğidir. 1. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Sanki bir farklılık var gibi hatırlıyorum burada. Ondan sonra ne diyor? Köşegenler birbirine diktir. Köşegenler birbirini ortalar. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarları birbirine paralel mi? Hem eşkenar dörtgende hem dikdörtgende. Bu zaten kesinlikle doğru diyoruz. Sonra köşegenler birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalar mı? Evet. Her ikisinde de hem dikdörtgende hem eşkenar dörtgende dik köşegenler birbirini ortalar. Köşegenler birbirine dik midir? Hayır. Dikdörtgende öyle bir şey gördük mü? Öyle bir şey görmedik. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Maalesef. Bunda da ortaklık yok. Yani ben ne diyorum cevaba? 3 ve 4 diyorum. Şimdi gelelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgenle karenin ortak özelliklerindendir? Yine bir ortak özellik soruyor. Bakın bu sefer dikdörtgenle kare. Kenar uzunlukları birbirine eşit olması. Kenar uzunlukları birbirine eşit olması sadece karede geçerli. Köşegenlerin birbirini dik kesmesi. Bu neyde geçerli? Sadece karede geçerli. Karşılıklı açıların ölçülerin birbirine eşit olması. Karede zaten bütün hepsi birbirine eşit. Dikdörtgende de neydi çocuklar? Zaten hepsi dik olduğu için ne diyeceğim? Yine 90 derece diyeceğim. Köşegenlerin çıktıkları açıların açıortayı olması. Bu konuda maalesef böyle bir şey söyleyemem. Sadece ne için söylerim bunu? Kare için. Yani dikdörtgen için söyleyemem. O yüzden cevabımız ne oluyor? C oluyor deriz. Gelelim üçüncü soruya. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Bu çokgenin köşegenlerin birbirini dik olarak ortalar. Köşegenleri bulundukları köşelerin açıortayıdır. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir.
Burada bakın gözünüzde canlandırın. Bu görselleri çocuklar dediğim gibi öncesinde çizmeniz lazım. Özelliklerini birbirine karıştırmamanız lazım. Köşegenleri birbirinin dik ortalar. Neyde var? Karede var değil mi? Yamukta öyle bir şey var diyebilir miyim? Diyemem. Sonra geçelim. Köşegenleri bulundukları köşelerin açıortayıdır. Maalesef diğerlerinde yok. Karede var. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Neyde var? Karede var. Ben o yüzden ne diyorum? B derim cevaba. Gelelim buradaki soruya. Tüm köşegenleri açıortay olan dörtgenleri yazınız. Bakın açıortay neydi? Bir açıyı iki eş parçaya ayıracaktı. Tüm köşegenleri açıortay dörtgenler ne olacak çocuklar? Kare. Karenin köşegenleri nedir? Birer açıortaydır. Bütün köşegenleri. Daha sonra ne vardır? Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen. Bu da nedir çocuklar? Yine bütün köşegenleri ne olacak? Açıortay olacak. Zaten kare ile eşkenar dörtgen şöyle söyleyelim, birbirine şekil olarak benziyorlar. Sadece bunda ne var? Açılarında diklik var derim. Gelelim ikinciye. Yukarıda yazılı olan özellikler hangi dörtgene aittir? Gelelim buraya. Köşegenleri birbirini ortalar. Köşegenleri birbirini ortalar. Dikdörtgende vardı, karede vardı değil mi? Eşkenar dörtgende vardı. Devam edelim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Kare vardı, eşkenar dörtgen vardı. Daha da düşüyor. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir çocuklar. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Dikkat edin. Karede neydi? Bunun ikisinde karede özelliği vardı. Karede köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Ama burada eşit değil diyorsun. Ben ne diyeceğim buraya? Eşkenar dörtgen derim. Şimdi devam edelim. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda bahsedilen özellikler hangi dörtgene aittir? Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Köşegenleri dik kesişirler. Hangi dörtgenlere? Şimdi düşünüyorum. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dikdörtgende var, eşkenar dörtgende var, karede var. Yani bunların hepsinde karşılıklı kenarlar birbirine eşit olabilir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Bunda da var. Köşegenleri dik kesişir. İşte burası bizim için nedir? Önemli nokta. Köşegenleri dik kesişiyorsa ben buraya ne diyeceğim çocuklar? Kare ve eşkenar dörtgen dedim. Bunlar tamamıyla özelliklerle alakalı bir soruydu, sorulardı. Çocuklar bu özellikleri iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi geçelim bir sonraki sayfamızdaki soruya. Sorulara bakalım. Ne diyor bize? Yukarıdaki boşluklara uygun dörtgenleri yazınız. Bakalım. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin özel bir durumu olarak ne diyor? Ele alınır. Şimdi çocuklar dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin özel bir durumu olarak ele alınır. Hem dikdörtgeni hem eşkenar dörtgene benzeyecek. Dikdörtgenin bütün açıları neydi? Dikti. Buradan benzeyen bir şekil var. Eşkenar dörtgende değil mi? Bunların ikisine benzeyen ne var çocuklar? Kare var diyebilir miyim? Ne olur? Karede zaten bunların özel bir durumu demiştik daha öncesinde. Unutmayın bu özellikler bizim için önemli. Eşkenar dörtgende mesela bütün kenarlar birbirine eşitti. Karede olduğu gibi. Şimdi gelelim diğerine. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgen nokta noktanın özel halleri olarak ele alınır. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgen. İkisi de çocuklar karşılıklı kenarları birbirine paralel mi bunların? Değil mi? O zaman ne diyeceğim ben buraya? Paralel kenarın özel halleri olarak ele alınır derim. Devam edelim. Dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenar. Nokta noktanın özelleri olarak ele alınır. Dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar. Paralel kenar neyin bir alt kademesindeydi çocuklar? Yamuk değil mi? Zaten dikdörtgende ve eşkenar dörtgende paralel kenarın özel hali ise ben ne diyeceğim? Yamuğun özel halleri olarak ele alınır derim. Şimdi devam edelim bir sonraki soruyla. Tüm köşegenleri çıktıkları açıların açıortayı olan dörtgenler hangileridir? Bakın açıortay. Açıortay neydi? Açıyı iki eş parçaya ayıracaktı. Bizim iki tane benzer şeklimiz var. Her birinde kullanıyoruz. Ne diyeceğiz? Kare ve eşkenar dörtgen.
Eşkenar dörtgen. Nedir? Hem karede hem eşkenar dörtgende açıortaylar değil mi? Çıktıkları köşegenler açıortay olur. Şöyle bir mesela karemiz oldu. Şu şekilde ben açıortayları, köşegenleri çizdiğimde bunlar ne olacak? Buraları eşit olarak ayıracak. Peki kaç kaç ayırır mesela karede? 45 45 olarak ayırır derim. Bir sonraki soruyla devam edelim sorularla. Hemen bakalım. Biz değiştirelim. Bir dikdörtgen, kare, ondan sonra eşkenar dörtgen, paralel kenar var. Şimdi özellikleri kullanarak ne yapacağız? Bunları çözeceğiz. Burada bir ne var? Dikdörtgen mi var? Çocuklar dikdörtgen vermiş. Ne demiş aslında bize? Karşılıklı kenarları birbirine eşit şekilde vermiş. Zaten dikti. 90 dereceydi. Burasında 60 derece vermiş. Burayı istemiş. Çocuklar dikdörtgenin köşegen uzunlukları neydi? Eşitti değil mi? Şöyle söylesem. Yani şuranın uzunluğuyla buranın uzunluğu, buranın uzunluğu hepsi birbirine nedir? Eşittir derim. Şimdi buraya dikkat edelim. Köşegenleri birbirine eşitse bu iki kenar birbirine eşit mi oldu? Bakın burada ikiz kenar mı çıktı? O zaman ne diyeceğim? Şöyle yapalım. Şurası ne olacak? 60 derece olacak. 60 derece 60 derece bir dış açıyı verirse burası ne olacak? 120 derece derim. Şimdi devam edelim. Şöyle daha iyi bir şekilde görelim. Şöyle yapalım. Burası ne dedik? İkizkenar dedik. İkizkenar oluyor dedik. Şurası da ne olmak zorunda? 60 derece olmak zorunda. 60 60 burası dış açıyı verecek. Ne dedik? 120 derece olur dedik. Şimdi devam edelim burada. Kare var. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Ondan sonra bütün açıları birbirine eşittir dedik. Burada ne istiyor bizden? Y açısını istiyor. Diyeceksiniz ki hocam bunu nasıl bulacağız? Hatırlayın, kare için ne demiştik biz? Köşegenler açıortaydır dedik değil mi? Bakın hemen şurada söyledik. Köşegenleri açıların açıortayı dedik. Demek ki burada kullanacağım bir şey var. Bakın burada bir köşegen mi çizilmiş? Demek ki burası nedir? Bir açıortaydır. Burası 90 derece ise burası kaç olacak? Şöyle yapalım, hatta büyütelim. 45 derece olmayacak mı burası? Tam şu kısım 45 derece olacak. Bakın soru çözer, daha önce konu anlatımı soru çözerken şunu söylemiştim. İki tane iç açı bir tane dış açıya eşit demiştim. Ya da 35 ile 45'i toplarsınız.
Üçgenin iç açısı neydi? 180'di. 180'den bu ikisinin toplamını çıkartırsınız. Ya da bakın iki iç açı var. Hemen burada aramak istediğimiz açının dış açısı var ya. Bakın şurada dış açı var ya, bu aramak istediğiniz açı. İkisinin toplamı buraya verecek. Yani ben y için ne diyeceğim? 45 ile 35'i toplarsam buradan ne gelecek? 80 derece gelir. Y açısını 80 derece bulmuş olduk. Bakın nasıl bulduk? Mesela tekrar edelim. 35 ile 45 topladım 80. Buranın tamamı neydi? 180'di. 180'den 80 çıkarsam burası 100 olacak. 100 olur. 100 şuradaki y açısını bulmak istiyorum ya, doğru açıdan yani 180'den 100'ü çıkarsam buraya ne kalacak? 80. Yani her türlü burayı bulup da yapsam ya da iki iç açıyı toplayıp dış açıyı bulmaya çalışsam her türlü cevabım 80 çıkacak. Gelelim eşkenar dörtgen sorusuna. Eşkenar dörtgene bakalım. Bütün kenarları birbirine eşit. Neyde olduğu gibi çocuklar? Karede olduğu gibi. Ama açıları bakın 90 derece değil. 72 derece. Şimdi burada bilmem gereken bir şey var. Bir kere eşkenar dörtgende de burada bir önceki soruda söylemiştik. Eşkenar dörtgende de neydi? Köşegenler açıortaylardı. Unutmayın. Açıortay olduğunu unutmayın. Şuradaki köşegen bir açıortay olacak. Bir de şöyle bir şey vardı. Ardışık açılar neydi? Toplamı 180 derece miydi çocuklar? Şimdi burası 72 ise burayla bu, yani şuradaki N açısıyla 72'yi topladığım zaman neye eşit olmalı? 180'e. Yani ben 180'den neyi çıkartıyorum? 72'yi çıkartırsam ne kalır? 108 derece kalır değil mi? Şuradaki açım N açısı, hatta şöyle yazalım. N açısı 108 derece. Şuranın tamamı. Burada bir açıortay varsa bakın 108'i demek ki iki eş parçaya ayıracak. 108'i 2'ye bölelim. Buradan ne gelecek? 54 derece. Yani bizden istediği Z açısı 54 derece olur deriz. Devam edelim. Burada bir paralel kenar var. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşit. Dikdörtgene benziyor. Eğer bu açılar dik olsaydı dikdörtgen olurdu değil mi? Bir yandan da yamuğa benziyor. Neden? Karşılıklı kenarı bak alt ve üst tabanları birbirine eşit, paralel. Şimdi gelelim. Burada bize ne istiyor? T açısını istiyor. Dikkat etmem gereken bir nokta. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Unutmayın. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Burası 40 derecesi. Burası ne olmak zorunda? 40 derece olmak zorunda. Şimdi bizden istediği T açısı değil mi? Burada bir tane üçgenim oluştu. T açısını kolaylıkla bulurum. Bununla bu ikisini toplarım. 180'den çıkartırım. 80 ve 40'ı topladığım zaman Ne olur? 120. 180'den de 120'yi çıkarttığım zaman ne kalacak? 60 derece kalacak. Yani buradaki T açısı 60 derece olur. Devam edelim. Buradaki sorularımıza da bakalım. Bizden neyi istiyor? M, N, R açılarının ölçülerini bulunuz diyor. Bakalım burada bir yamuk mu var çocuklar? Yamuk var değil mi? Paralel kenar da değil bakın. Bunlar birbirine paralel ama bunlar birbirine paralel değil. Ama bunlar birbirine ne diyor? Eşit bakın. Bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Demek ki bu nedir? İkizkenar yamuktur. Unutmayın, ikizkenar yamuğu işlemiştik. İkizkenar yamukta bu taban açıları birbirine ne olacak? Eşit olacak. Ya da buradaki açılar birbirine ne olacak? Eşit olacak derim. Yani burası 110 derece ise buradaki açıda pardon 110 derece derim. Peki burası 110 derece ise çocuklar, ikizkenar üçgen ama ikizkenar yamuk. Burada bilmem gereken bir şey var. Burası 110 derece ise burası ne olur peki? İkisinin toplamı neydi? 180 derece değil miydi? 180'den 110'u çıkartırsam kaç kalır? 70 derece kalır derim. Yani buradaki M açısı 70 derece. Burası da ne olur? Burayı sorsaydı burası da 70 derece olacak. Gelelim. Burada bir yamuk, dikdörtgen bir şeylere benzeyen şekil var. Dik mi burası? Ama burası da yamuk halde değil mi? O zaman ben buna ne derim? Dik yamuk derim değil mi? Şimdi bizden ne istiyor? Ne açısını istiyor? Burada bir açıortay var, farkındasınız. Bakın açıortay var. Burada bilmem gereken şey şu. Burada bir Z kuralı mı var? Bakın Z kuralı var. Burası 30'sa burası ne olur? 30 derece. Burası açıortaysa bu 30 derece ise burası da 30 derece olur. Burada dikkat etmem gereken bir şey. Şuradaki oluşan üçgen ikizkenar üçgen mi? 30'a 30 oldu değil mi? Burada bir üçgen oluştu. Benden istediği ne açısı? 30'a 30 toplarsam ne olur? 60 derece olur. Demek ki 180'den 60'ı çıkartırsam ne kalır? 120 derece. Yani şuradaki N açısı 120 derece olur derim. Devam edelim. Burada bir paralel kenar var. Burada bir üçgen gibi bir şeyler var. Demek ki ben buna ne diyeceğim? Yamuk diyebilir miyim? Bakın yamuk diyebilirim. Paralel kenar var içinde ayrıca. Şimdi paralel kenar dedik. Ondan sonra yamuk dedik. Bunlar nedir? İkizkenar dedik. Şimdi burada bilmem gereken bir durum. Burası 105 derece ise burası ne olur çocuklar?
75 derece olur değil mi? Neden? Çünkü bu ikisinin toplamı 180 dereceydi. Unutmayın. 180'den şöyle yazalım. 180'den 105'i çıkartırsam ne kalır? 75 derece kalır değil mi? Burası da nedir? 75 derece derim. Ya da şöyle de yapabiliriz çocuklar. Daha kısa yoldan gitmiş oluruz. Şöyle yapalım. Burası 105 derece ise şuradaki paralel kenardan yola çıkarak gidelim. Burası 105 derece ise karşı kenarı da nedir? 105 derecedir değil mi? Şurası da 105 derece diyelim. 109 gibi oldu. Pardon. 105 derece diyelim. Burası 105 derece ise burada bir doğru açı yok mu? 180'den 105'i çıkartsam şöyle yapalım tekrardan. 180'den 105'i çıkarttım. Ne kaldı? 75. Demek ki şuradaki açım 75 derece derim. İkiz kenar mı buradaki üçgen? Şurada ikizkenar varsa burası da ne olacak? 75 derece olacak. 75, 75 buraya kaç derece kalır diyeceğim. 75 ile 75 toplarsam ne olur? 150 derece olur. 180'den 150'yi çıkartırsam ne kalacak? 30 derece kalacak. Demek ki şuradaki R açım 30 derece derim. Burada soru çözümü videomuz bitmiştir çocuklar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın.